Erinç Bey, bugün Endüstri Zirvesi'ndeyiz. Sizler de Linak olarak katılım sağladınız. Öncelikle fuarın ilk günü sizler için nasıl geçiyor? Fuardan beklentileriniz nelerdir?
Merhabalar. Fuarın ilk günü gayet güzel geçiyor. Gayet yoğun bir katılım var. Umarım daha artacaktır diye düşünüyorum. Bizim bu fuardan beklentimiz sektördeki paydaşlarımıza ürünlerimizi anlatmak ve faydalarını göstermek olacaktır.
Linak olarak neler yapıyorsunuz? Ürettiğiniz makineleri birazcık anlatabilir misiniz?
Linak aslında bir lineer aktüatör tedarikçisi. Aynı zamanda kaldırma kolonları da üretiyoruz. Kaldırma kolonlarımız kolaboratif robotların yedinci ekseninde robotlara destek amaçlı kol uzaması amacıyla kullanılmaktadır. Lineer aktüatörlerimiz de daha çok A G V, E M R adını verdiğimiz mobil robotlarda kaldırma sistemlerinde bir komponent olarak üreticilere destek olmaktadır.
Peki endüstriyel otomasyonda sektördeki rekabeti artıran en önemli unsur nedir sizce?
Sektördeki rekabeti artıran unsur aslında ürün çeşitliliği diyebiliriz. Farklı menşeli farklı ürünlerin sektörümüzde yer aldığını görmekteyiz. Bunlar tabii farklı kalite ve farklı üretim değerlerine sahip ürünler. Bunların tabii hepsinin son kullanıcılar veya üretici firmalar için bir takım faydaları var. Biz Linak olarak burada kaliteli ve sürdürülebilir bir üretimin destekleyicisi olarak varız.